Hepinize merhaba arkadaşlar. Ah, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle güzel süper bir video çekeceğiz arkadaşlar. Bugün bundan sonra olacağım şehri, artık bu videolarda burada olacağım şehri size göstereceğim arkadaşlar. Burası evim. Bildiğiniz gibi, yani gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi e, bu kılıcım çok güçlü arkadaşlar. Ateş boyutu ve geri tepme. Ha, vurunca hem yakıyorum hem de uçuruyor. Bu da işte güç yayı. Arkadaşlar şimdi işte evim böyle. Ee, şimdi şurası arkadaşlar işte evim banyosu falan filan. Buralara çok girmeyeceğim arkadaşlar. Aşağı bir gidelim. Hmm, yemeğimiz var mı acıkırsak falan. Burası garajımız. Şuraya bir bakalım. Evet, televizyon, koltuğumuz, dolabımıza bir bakalım, yemeğimiz var mı? Yok, kalmamış yemek. Alışveriş merkezimize bir gidelim. Arkadaşlar acaba bizi neler bekliyor? Hemen gidelim. Oo, evet, atımızı da alalım. Bir de binebilseydik. Evet. Bindik sonunda. Evet arkadaşlar. Burada videoya like atıp abone olmayı unutmayınız. Rabu, Rabu T V ailesine kat-, katılınız arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Evet şimdi arkadaşlar işte şehrimiz böyle. Gördüğünüz gibi evler, küçük domuz. İşte şehrimizde ama okul da var arkadaşlar. Ama işte birazcık uzak. Ee, yani benim evime bayağı uzak. Sonra sinema falan var arkadaşlar. Büyük bir A V M işte. Bu arada hepinizin Ramazan'ı mübarek olsun arkadaşlar. İşte geldik. Şurası büfe. Şurası arkadaşlar okul. Allah. Heh, evet. Şimdi evet şimdi geldik. Hemen seni bir bağlayalım. Şuraya marketten alacaklarımız var. Şundan bir tane alalım.
Ee, başka ne alalım? Havuç alalım. İki tane. Ekmek alalım. Ekmek reyonu nerede? Ekmek güzel olur. Tabii şimdi yemeyeceğim. Aa, yardım edin, yardım edin. Ah, yukarıdan geliyor sanırım ses. Bir bakalım. Böyle ekmekler. Ah, ne, ne oldu? Aa, şey, o da yaratık var. Onu öldür. Tamam ya. Aha, demir golem mi yaratık? Hı, ne yapalım? Gelin lan buraya. O, sen nasıl öyle saldırırsın? Öyle olur bak sana. Tabii arkadaşlar burası da demir golem. Gördüğünüz gibi. Çiçek köylü. Köylü neredesin ha? Al sana çiçek, bir de demir. Alırsınız burada. Alırsınız burada. Hmm, aslında güzel eşyalar da varmış burada da, boş ver şimdi benim eşyalarım. Daha güzel. Evet, şimdi nereye gidelim? Sinemaya bir gidelim. Ben sinemayı çok merak ettim. Ödemeyi sonra yapalım yine. Evet, ödemeyi sonra buraya yapalım. Şimdi hemen gidelim. Ya da gerçi biz atı burada bırakalım. Evet, şimdi umarım filmler güzeldir. Hemen hızlıca gitmek istiyorum. Evet arkadaşlar, işte A V M'miz burası. Ara, arabalarını bırakmış insanlar. Evet. Hmm, buradan bir film seçelim arkadaşlar. Daha gelen olmadığı için sanırım insan yok. Bence şu, o film iyi. Bir film seçtim. O film iyi bence. De şunları dokunmasaydık. Arkadaşlar en önden seçmeyeyim ya. Şimdi kötü ya en ön. Şu şurası iyi gibi. Evet, filmi izleyelim. Aa, bitti film. Vallahi çok güzeldi ya film. Çok güzeldi gerçekten arkadaşlar. Film mükemmeldi. Evet, şimdi hemen gidelim. Aa, burada ne var? Merak ettim. Bu ne ya? Bu ne ya?
Bu neymiş? Aa, kola kola. Kola güzel. O patlamış mısır da verdi. İçelim kolayı da. Enerjimiz bir fullensin. Allah, koş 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 koş. Hemen atı alalım. Ben çok eğlendim burada. Şehrimiz çok güzel. Hemen hemen atımızın yanına gidelim. Şu popcornları yiyelim. Evet, şimdi hemen atımızı alalım. Evet de. Hadi yürü bakayım. Arkadaşlar bu arada sokak aydınlatmamız da güzel. Ya ben seviyorum. Bu arada arkadaşlar A V M'miz çok güzel. Yakın zamanda işte para ödeyeceğim arkadaşlar. Yanıma para almayı unuttum. Her şeyi aldım. Yanıma para almayı unuttum arkadaşlar. İşte hemen bir koşturalım. Köylüler boşa telaş etmiş aslında. Vurdum da demir goleme bir şey yapmadı ama yine de ne bileyim. Köylüler korkmuş bir kez işte, ne yapacaksın? Onlar da işte A V M'de alışveriş yapıyor. Ne sandılarsa artık demir golemi. Köyde onları koruyordu oysa ki. Acaba şehire geldi diye vahşileşti mi bu? Ne oldu? Evet, güzel evimize geldik. Bir de kapıyı kapatabilsem. Evet, geldik. Hemen seni bağlayalım. Evet, eşyalarımı bir koyayım. Ama güzel durdum ha demir golem. E, en azından test etmiş olduk. Cam şeyi falan koyayım, belki susarım falan. İçeriz. Evet, şimdi eşyalarımızı koyalım. Evet arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka bir Rabu T V videosunda, bu videoda, farklı bir videoda, bütün videolarda arkadaşlar like atıp abone ol, abone olup bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.